Bizim meclisimiz herhangi bir meclis değildir. Burası hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir ilkesiyle milli iradenin tecelligahı olmuş yerdir. Burası ya istiklal ya ölüm şiarıyla ülkemizin istiklal harbini bizzat yönetmiş gazi bir meclistir. Burası hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım meydan okuyuşuyla istiklaline ve istikbaline sahip çıkan bir milletin evidir. Burası coğrafyamızdaki son sığınağımız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran meclistir. Özellikle on beş Temmuz gecesi bu meclisin ortaya koyduğu cesur ve kararlı duruş dünya demokrasi tarihine geçmiştir. İnşallah önümüzdeki dönemde meclisimiz çok daha büyük başarılarla tarihi yazmayı sürdürecektir.